Çağancığım, bu evin hali ne böyle? Çağan, her yer çok dağınık. Sence de öyle değil mi?
Öyle ama ben burayı geri toplayacağım.
Nasıl toplayacağız? Bak bir sürü kağıt var burada. Sanki bunları yapmış gibisin Çağan.
Evet anne, bunları hep yaptım.
Bunlar senin okuldaki ödevlerindi.
Evet.
Evet, bak orada bir çiçek yapmışsınız.
Ay. Evet. Rengarenk boyadım.
Hatta çiçekte yazıyor ki geçmiş olsun, özür dilerim, lütfen, teşekkür ederim. Bunlar bizim nezaket cümlelerimiz değil mi?
Anne evet. Biz o zaman nezaketi öğrenmiştik.
Evet. Örneğin ne zaman teşekkür ederiz biz?
Hem insanlar bir şey verdiği zaman,
Evet, onlara teşekkür ediyoruz. Peki ne zaman özür dileriz?
yanlış bir şey yaptığımızda,
Evet, çok güzel. Peki ne zaman geçmiş olsun deriz?
İnsanlar hasta olunca,
Evet, aferin. Peki ne zaman lütfen deriz?
bir şey istediğimiz zaman.
Evet, verebilir misiniz lütfen? Başka ne varmış? Bir de günaydın.
Aa, çok şanslıyım. Çak.
Evet, peki ne zaman günaydın diyoruz Çağan?
Sabah kalktığımız zaman.
Peki sen ilk kime günaydın diyorsun?
Anne baksana, bu kalbi öğretmenim demek ki simle yapmış.
Evet.
Burada da.
Evet. Orada el yap. Evet, senin elin o Çağan. Üzerine de kalp yapıştırmışsınız.
Evet. O zaman avcundaki öpücük yapmıştım. Yani senin avcunda
Hı hı.
ama ben öpücük yapmışım.
Orada da elma yapmışsın.
Çınar, bunlar benim ödevlerim.
Çınar'ın ödevlerini biz bulduk. Ayıracağız zaten onları. Değil mi Çınar?
Çınar, bunlar seninki.
Ha, orada da yumurta var Çağan.
Evet, ben de yaptım.
Çok güzel yapmışsın. İki de var, arı da var.
Anne, buradaki iki de Çağan yazıyor. Demek ki yeterince rakamım var. Bir rakamım, beş rakamım.
Evet.
Anne sen çok iyi.
Ben de seni çok seviyorum Çınar.
Anne 4 rakamım var mı?
Birazcık da şey birazcık da şey.
Anne 4 rakamım var mı?
4 tabii ki o da bir rakam. Siz 6'ya kadar öğrenmişsiniz Çağan.
Birazcık
Anne ama 7'yi daha geçirmedik değil mi?
Hayır, 7'ye geçmedik. 7'de yakında geçeceksiniz.
Evet, 7'yi de yakında klasöre koyacağız. Annem onun üzerinde de 2 var değil mi?
Evet. Ay çok hastayız Çağan. Hadi oyuncaklarımızı toparlayalım. Bu kağıtları da bir güzel yerleştirelim.
Anne evet benim.
Klasörümüzü alalım, tamam mı Çağan?
Anne klasörümüze koy. Hayır, klasörlerimizi okulda koyamayız.
Okulda mı? Tüh. O zaman evde bir klasör oluşturalım biz onlara.
Anne evde
Evet, o bir yumurta.
anne aslında eve de klasör alabiliriz.
Çok mantıklı, alabiliriz tabii ki.
Bu değil.
Şimdilik normal koyalım. Sonra klasör alınca ona geçelim. Tamam Çağan?
Anne.